Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün oyun hamuruyla çeşitli şekerlemeler yapacağım. Topi top yapacağım. Böyle çubuklarımı hazırladım. Kesme bıçağım, oklavam ve mini bebeklerim. Arkadaşlar önce bunları sevimli bir yer yapacağım ki durup beni izlesinler. Sonra şekerlememize devam edeceğiz. Hemen şöyle biraz hop, oyun hamuru alalım. Şöyle güzel güzel yoğuralım ve açalım. Hmm. Şu elimizle şekillendirelim. Hemen. Ve hazır. Şimdi sıra yastıkta. Şöyle yuvarlayalım. Bu da hazırlandı. Şimdi bu kalan hamuru kaldıralım. Hop, düşme. Bebeklerimizi buraya koyalım. Ve hazır. Şimdi sıra topi toplarımızda. Hemen şuradan böyle alalım. Yuvarlak ilk yapmak istiyorum. Şunu şöyle batıralım ve hazır. Şimdi sıra bunun süslemesinde. Minik minik sarı detaylar ekleyelim. Hop. Nasıl oldu arkadaşlar? Beğendiniz mi? Hemen bunu buraya koyalım. Böyle kalsın. Bu da böyle kalsın. Hmm, şimdi şöyle bir kalıbımız var. Yeşili alalım elimize. Hemen çiçekli bir topi top yapalım. Şöyle bastıralım bastıralım. Bakalım yetecek mi? Evet, yetti. Şöyle. Ve hazır. Şimdi kalanları böyle kaldıralım.
Bakın arkadaşlar, bence çok şeker oldu. Şunu şöyle yapalım. Kalın hamurları birleştirdik mi tamamdır. Şimdi acaba şöyle bir kelebeğimiz var. Hemen kırmızı bir kelebek yapalım. Tamamdır. Hop, bastırdık. Kelebek de topi topumuz da hazır. Hemen onu da kenara koyalım. Tamamdır. Bunu da böyle kenara koyduk. Şimdi sarıyla ne yapalım? Hop. Bakalım bizim başka neyimiz var? Aa, arkadaşlar şöyle bir ayıcığımız var. Hemen ayıcıklı bir topi top yapalım. Şu ağzını açalım. Dışarıdan bizim horozumuz da ötüyor. Ay düştü. Şimdi şunu kaldıralım. Kalan kısımlarını şöyle bıçakla keselim. Tamamdır. Hemen ayımızı şöyle çubuğumuzu takıyoruz. Bakın bu da hazır. Şimdi sıra hmm, neyimiz var? Arkadaşlar kalbimiz var. Hemen şu yeşilimizi tekrar alalım. Ufak bir parça koparalım. Ve bu da hazır. Ay düştü.
Şimdi sıra bakalım neydi? Hmm, neyimiz var bizim? Sevimli bir tavşan. Hemen şu kahverengi alalım. Bir tavşan yapalım. Bakalım nasıl oldu? Evet, sevimli tavşanımız hazır. Ay düşme. O da bu şekilde oldu. Hemen şuradan geçirelim çubuğumuzu. Şöyle ayıralım. Ve hazır. Hmm, bakalım bakalım. Arkadaşlar sevimli bir ağacım var. Ağacı hangi renk yapsam acaba? Hmm, sarı yapıyorum. Hemen böyle hamurumuzu bir hazır hale getirelim. Ve tamam. Ağacımız da hazır. Şunu da sopasını takarsak bu iş tamam. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.